Yeni bir videodan herkese merhaba. Hafta sonuna yine yeni vergilerle uyandık. Stopaj oranı arttırıldı. Hem mevduat faizlerinde hem de para piyasası fonlarında stopaj oranının arttırılmasının piyasalara etkisini yorumlayacağız. Özellikle yıl sonuna kadar para piyasası fonlarında ya da mevduat faizinde kalmak isteyenlerin hani ne kadar kazanabileceği ile ilgili bir egzersiz yapacağız ve e, özellikle hangi noktadan sonra cazip olmayacak, e, bunun matematiğini sizlere göstereceğim. Hatırlarsanız bundan üç dört hafta önce yine benzer hesabı yapmıştık. Faiz borsa yerine tercih edilir mi? Ne zaman para piyasası fonları cazibesini yitirecek? Bunları anlatmıştık. Şimdi dün açıklanan stopaj oranları dün akşam, e, öncelikle şunu söylemek lazım. Şubat itibariyle geçerli. Yani siz e, dün öncesi bir hesabınız varsa, mevduat hesabınız, e, bu özellikle hani Ocak ayında ya da öncesinde açıldıysa ya da bir para piyasası fonu aldınız, e, bu da aynı şekilde önceden açıldıysa onda eski stopaj oranları geçerli. Dolayısıyla ihtiyacınız olmadıkça bu paraları bozdurmamanızı, satmamanızı öneririm. Yani daha düşük stopaj ödemek için ama günün sonunda e, o para size lazım olacak, bir şekilde kullanacaksınız ve ya da yeniden aldığınızda bu yeni stopaj oranlarını ödemek zorunda kalacaksınız. E, yüzde ondan yüzde on beşe stopajın arttırılmasıyla şu oluyor. E, biliyorsunuz birçok fon var, fon çeşidi var. Hisse senedi yoğun fonlar hariç tüm fonlarda artık stopaj oranları yüzde on beşe geldi. Yani ne alırsanız alın bu tarihi itibariyle, Şubat itibariyle yüzde on beş olmuş durumda. Burada sadece bu karar paylaşılırken Hazine ve Maliye Bakanlığı demiş ki çok kazanandan çok vergi alınması ilkesi doğrultusunda biz stopaj oranlarını arttırıyoruz demiş. Yani tam da öyle olduğunu düşünmüyorum, katılmıyorum. Çünkü bugün bu para piyasası fonlarını ya da mevduat faizine yani elli bin lirasıyla para yatıran da var, bir milyonla para yatıran da var. Dolayısıyla zengini de var, fakiri de var, orta halisi de var, yaşlısı da var, genci de var. Siz herkesten aynı stopaj oranını alıyorsunuz. Çok kazanandan çok vergi alınması, eğer gelir tarafında yaparsanız, yani maaş gelir tarafında yaparsanız bunu, gelir vergisi olarak yaparsanız o zaman anlarım. Dolayısıyla bu ilkeyle çok uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Ama bu karar var. E, peki bu karar, e, yani yapmak, bu kararı nasıl yorumlayacağız? Matematiğini nasıl anlatacağız? Ve borsaya, altına, dolara etkisi ne olur? Ne yapılmak isteniyor? E, önce ne yapılmak istiyorla başlayalım. Yani biliyorsunuz Merkez Bankası faizleri indiriyor. E, Aralık ayında başladılar. Ocak ayında tekrar indirdiler. E, kırk üç buçuk şu an borç verme faizi Merkez Bankası'nın. Yani yavaş yavaş aşağı doğru faiz indirimi ile birlikte gelecek. Yıl sonuna doğru iyice de azalacak. Yani şunu diyorlar bize.
Paranızı bir yıldır faizle park ettiniz. Para piyasası fonlarıyla, mevduatlarıyla güzel para kazandınız. Artık yavaş yavaş e, ben de zaten K K M'yi bitireceğim. E, az kaldı K K M'yi bitirmeme. E, iki bin onlardan beri döviz mevduatı Merkez Bankası'nın biriktirdiği döviz ciddi arttı. Yani Merkez Bankası'nın rezervindeki döviz ciddi güçlü noktaya geldi. Tabii ki bunların bir kısmı borç. Ama borçlara düştüğünüzde bile net rezerv olarak e, iyi bir noktada iki bin on üçten beri en yüksek seviyelere geldi. Hani ben yeterince para biriktirdim, yeterince faiz dağıttım. Artık yavaş yavaş faizden çıkın diyor. Yani Türkiye'de faizden çıkıldığında zaten gidilebilecek yerler sınırlı. Yani parayı altına gidiyor ya dolara gidiyor. E, işte ev parası, yani ev alabilen ev alıyor. E, bir kısmı da borsayı bilen borsaya giriyor. E, bugün baktığınızda ev fiyatları, yani herkesin alabilecek durumu yok. E, dolayısıyla hani kısmi miktarda tabii ki gidebilir oraya. Faizler düştükten sonra belki krediler vesaire alınabilir. E, altına biraz burada kayış olabileceğini düşünüyorum Türk yatırımcısı nezdinde. E, dolara çok fazla talep olur mu emin değilim. Çünkü özellikle döviz tevdiat hesapları e, ciddi anlamda bozuluyor. Artık e, piyasada son bir buçuk yıldır doların artmayacağı e, izlenimi oluştu. E, zaten oluşturmak istenen tam yaklaşım da bu. Yani dolarda para kazanamıyorum, ben enflasyon altına kaldım, faize geçeyim. Dolayısıyla e, para biraz daha bence altın tarafına gidebilir. E, biraz daha finansal okuryazar olanlar için de e, borsa tarafına kayar diye düşünüyorum. Ama bu stopaj oranı bir grubu da hiç etkilemez. E, bunun matematiğini de birazdan göstereceğim. Borsadaki yatırımcı sayısı zaten bir buçuk yıldır en düşük seviyede. E, muhtemelen Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar böyle gider. Temmuz itibariyle ben e, bir tık daha toparlanma gelebileceğini düşünüyorum. E, şimdi fon, yatırım fonlarında biliyorsunuz para piyasası fonları var. Mevduat faizine endeksli genellikle ve para piyasası fonları son bir yılda yüzde altmış kazandırdı. Yani altın, kıymetli maden şemsiye fonunun çoğunu burada altın arkadaşlar. E, altından daha fazla kazandırdı para piyasası fonları. Hiç riske gerek yok. E, F E D ne dedi, e, işte Merkez Bankası ne yaptı, hiç gerek yok. Para piyasası fonu yüzde altmış çok güzel kazandırdı son bir yılda. Ve paranın özellikle fırsat maliyeti her zaman faizdir. Faiz oranları arttığında hissesenedi piyasalarında genellikle getiriler sınırlanır. Çünkü yatırımcı neden risk alsın? E, hem de değerlemeler faiz oranlarına göre oluştuğu için indirgemeler sebebiyle hisse senedinin getirileri azalır. Ve nitekim tablonun en sonunda son bir yılda hisse senedi şemsiye fonlarını görüyorsunuz. yüzde otuz bir civarında kazandırmış. Yani para piyasası fonları ile hisse senedi fonları ters korelasyonlu arkadaşlar. Bu tabloyu uzun vadeli baktığınızda, yani üç yıla çevirdiğinizde bu sefer korelasyonun tam tersi olduğunu görürsünüz. Para piyasası fonları uzun vadede kazandırmazlar. Son bir yılda kazandırdıkları E, yüksek faiz dönemi sebebiyle kazandırdı ama e, para piyasası fonları arkadaşlar uzun vadede, yani böyle bir dönem dışında genellikle enflasyona yenilirsiniz. Dolayısıyla e, önümüzdeki Haziran ayından sonra yavaş yavaş zaten bu olacak. E, bunu da hani birkaç seferdir uyarmaya çalışıyorum. Yani tablo tam tersine doğru dönmeye başlayacak. Şu anda bir geçiş aşamasındayız. Yani para piyasası fonları uzun vadede üç yılda gördüğünüz gibi enflasyona yenilmiş. Hissenedi şemsiye fonları orada yüzde beş yüz civarında. Velhasıl e, baktığımızda getiriler son bir ayda yüzde dört nokta üç civarı brüt e, hisse fiyatlarındaki, fon fiyatlarındaki artıştan bahsediyoruz. E, dönemsel yatırım tercihlerine baktığımızda e, hala para piyasası fonlarına gördüğünüz gibi girişler var. E, hafif hafif bazı fonlardan çıkışlar var. Ama giriş hızı bir tık daha azalmış durumda para piyasası fonlarında. Ama hala yatırımcı tarafından e, cazibesini koruyor. Yani e, faiz oranları inmesine rağmen. Peki ne kadar koruyacak? Ne zamana kadar koruyacak? Asıl soru işareti bu. Şimdi e, bundan üç hafta önce hatırlarsanız şu tabloyu oluşturmuştum. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Ocak ayında faize paranızı koydunuz ya da para piyasası fonunu aldınız. Yıl sonuna kadar hiçbir şey yapmazsınız. Kümülatif olarak kaç kazanıyorsunuz? yüz bin liranız yüz otuz dokuz bin oluyor. Yani yüzde otuz dokuz, düz hesap yüzde kırk diyelim. Para kazanmış oluyorsunuz. Buradaki varsayım ne? Merkez Bankası'nın faiz indirimleri. Ee, burada benim Ocak ayında yaptığım faiz indirim senaryolarını görebilirsiniz. Ee, burada iki buçuk mesela gerçekleşti Ocak, Ocak ayında. Yani kırk üç buçuk borç verme faiz oranı otuz ikilere kadar inecek. Bu en iyi senaryo. Ee, özellikle siyasi taraftan, hükümetten biraz daha baskı gelirse bu otuz ikilerin daha da düşme ihtimali var. Çünkü nasıl işte Trump Fed'e baskı yapıyor. E, bizim tarafta da faiz oranlarının düşmesi konusunda baskı olacaktır. En iyi senaryoda elinize geçen reel getiri, e, aslında yüzde otuz dokuz oluyor. Bu reel getiri içerisindeki stopaj oranı yüzde ondu. Bu stopaj oranını yüzde Şubat itibariyle yüzde on beşe çıkarttığınızda arkadaşlar, e, reel getiriniz yüzde otuz yediye düşmüş durumda. Yani aslında iki puanlık bir, e, etkisi olduğunu burada görebiliyoruz. Stopaj oranının arttırılmasının, e, buradaki Merkez Bankası faiz indirimleriyle birlikte. Dolayısıyla, e, etkiyi burada, e, bu şekilde anlatmak istedim. Hani dünden bugüne stopaj oranı değiştirince aslında ne kadar değişti? Hani rakamlara baktığınızda stopaj oranı yüzde on beşe çıkartıldı, hemen faizi terk edelim, e, moduna girmeyecektir bence yatırımcılar ama gitgide faiz daha az cazip hale gelecek. Örneğin bugün Ocak ayında faize parasını yatıran yıl sonunda yüzde otuz yedi civarında para kazanmış olacak. Eğer hiç bozmazsa onu. Ama mesela Nisan ayına geldiğinizde mesela yedinci kolona satıra gelelim. Yani yedinci ayda paranızı faize yatırdınız, yüzde on beş, e, özellikle stopaj geldi, faiz indirimleri geldi. Yani yıl sonuna kadar yüzde yirmi ikilik bir getiri var.
Dolayısıyla yatırımcı bir noktada şu getirilerle e, alternatif getirileri düşünmek zorunda. Ben yüzde yirmi iki getiriyi mi e, para piyasası fonlarında istiyorum, yoksa karşılığında bana yüzde otuz, yüzde kırk getiri sunabilen bir yatırım var mı? Bu emlak olabilir, bu altın olabilir, e, bu dolar olabilir, bu hissesenedi olabilir. Yatırımcı bence Haziran ayına doğru bunları sorgulamaya başlayacak. Çünkü geçen sene ile bu senenin getirisi aynı olmayacak. Para piyasası fonlarında geçen sene son bir senede baktığımızda yüzde altmış civarında bakın getiri var. Önümüzdeki sene bu tabloya baktığımızda ne göreceğiz? Ortalama yüzde otuz yediler civarında göreceğiz. Yani para piyasası fonlarının getirisi bir yıl sonra altmışlardan yaklaşık yüzde otuz yedi otuz dokuz civarına buralarda buralara kadar gelmesini bekliyorum. Dolayısıyla yıl ortasına kadar e, para piyasası fonları fena değil ama yıl ortasından sonra cazibesini yitirecek. Farklı araçların cazibesi ortaya çıkacaktır. E, para özellikle her zaman düşük riskte yüksek getiriyi tercih eder. E, matematiksel olarak bir karar vermek için e, mutlaka bu tabloyu dikkate alın. E, önerim size bu yönde olur. İster paranızı belli bir noktadan sonra borsaya, ister e, faizde kalın, ister mevduat e, yani para piyasası fonlarında kalın, ister altına gidin ama aklınızda her zaman bu matematik olsun ve bu matematiği altınla, dolarla, borsayla kıyaslayarak bir karar verin. Ne zaman neyi yapmanız gerektiğini ancak bu şekilde e, doğru biçimde değerlendiriyor olursunuz. Umarım faydalı olmuştur. E, güncel stopaj oranları ile birlikte yıl sonunda reel olarak getiri ne anlama gelir, nasıl bir oran olur bunu anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.